Sekreter dergisi.
Sekreterlik konusunda hangi şirketler ihtiyacı var? Onu hatırlatalım. Şu anda Türkiye'de doktorların da asistan sekreterine ihtiyacı var. Avukatların da asistan sekreterine ihtiyacı var. Siyasetçilerimizin de asistan sekreterine ihtiyacı var. Sanatçılarımızın da asistan sekretere ihtiyacı var. İş adamlarımızın da asistan sekretere ihtiyacı var. Sekreter olan bayan ve bay olsun. Özgüveni olacak. İletişimi kuvvetli olacak. Giyime çok önem verecek. Nezaket kurallarını mükemmel bilecek. Dili de bal olacak. Bu konuda bir kişi kendisine hazırlayıp, sahneye kendisini hazırlayıp çıkarsa bu insanlar kıymetlidir ve bu insanları da akıllı patronlar, yöneticiler arkasına gider ve bu insanları da alır. Böyle insan olmak istiyorsanız, kendinize yatırım yapmak istiyorsanız, kendi becerilerinizi ortaya çıkarmak istiyorsanız ben şunu hatırlatmak istiyorum. Kendinize yatırım yapın, bilgilerinizi güvenin, o kişiyle çalışmaya siz de başlayın.
Sekreter dergisi.